Bu sesler de ne ya? Ne yapıyorsun anneciğim?
Bu araba yolunu kaldırmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Neden kaldıracaksın annem sen bu araba yolunu? Ne yapacağız kaldırıp?
İçeri götüreceğiz.
İçeri mi? Odaya mı götüreceğiz? Araba yolunda oyun mu oynayacağız? Arabaları mı süreceğiz?
Evet, öyle.
Ama nasıl kaldıralım? Bu çok ağır, baksana. Oo, çok ağır ya, kaldıramadım. Sürükleye sürükleye götürelim o zaman, ne yapalım ya?
Tamam.
Öyle yapalım, gel buraya. Hadi bana yardım et, gel.
Tamam. Anam.
Bir sürü arabayı da buralara saçmışsın. Bu çocuk ya, ne yapacağız böyle? Sen şu tarafa geç bakalım hadi. Ben de buradan tutayım. Sen de tut şuradan.
Arabayı çekelim kırılmasın.
Şöyle yavaşça. Evet, kırılmasın değil mi?
Evet.
Oo, çok ağır ya, çekemiyorum. Sen çek belki sen.
Oh.
Ya neden kaymıyor bu böyle ya? Çok ağır bu. Bir türlü gelmiyor. Her tarafında arabalar var Emir Buğra.
Evet.
Bence önce arabaları temizleyelim etraftan.
Tamam.
Bu kırmızı jipi falan böyle koyalım kenara.
Evet.
Uçak da varmış.
Aa, Pepe'nin bisiklet. Bak çok sevindi.
Aa evet. Evet, çok sevimli.
Merhaba Pepe. Merhaba Bibra.
Buradan da bir uçak geliyor Emir Buğra.
Ay, <laughs> Pepe sen burada dur.
Görüyor musun? Uçağı da koyalım. Polis arabası. Polis arabasını da kaldıralım.
Aa, baksana çok güzel.
Bakayım anneciğim.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum. Ne yapmak istiyorsun peki? Seni yakalayacağım polis arabamla.
Bak. Ana.
<laughs> Polis arabasını da koyalım.
<laughs>
Tırı da koysan sesini mi kısacaksın? Tamam, hadi bakalım. Baksana polis jip de var orada. Al onu.
Bak.
Ben de şu arabaları alayım. Çok ağır bunlar ya. Böyle kenara koyacağım hepsini artık. Ne yapalım? Onu da götür tatlım.
Bak itfaiye arabaları.
Sirenlerini çal. İtfaiye arabası değil mi?
Evet. Ağacın durağında iyi. Ya iyi.
Yangınları söndürür.
Evet, yangınları söndürür.
Hadi koy bakalım. Koy anneciğim.
Ay.
Yorulma sen onu. Nasıl kaldıracaksın öyle?
Uy. Beton meseleyle hep kaldırdım evi buraları.
Evet, beton mikseri kenarda duruyor. Polis arabası, kamyon, uçak hepsini getir bu tarafa doğru. O şekilde bu koca araba yolunu kaldırabiliriz. Aa, traktör sıkışmış baksana anneciğim.
Aa, onu
Traktörü kurtaralım. Çek bakayım. Oo, çıkmıyor. Çık. Heh, çıkarttı Emir Buğra.
üzülme traktör. Seni kurtardım.
İyi hadi bakalım.
Şimdi kenara koyayım seni.
Koy bakalım anneciğim, şuradan geç. Her yerde arabalar var. Baksana nereden geçeceksin? Getir bakalım. Oo, burada yeşil bir araba varmış. Onu da koyalım buraya. Bakalım burada bir sürü araba var. Emir Buğra kocaman bir kamyon getiriyor.
Bak.
Yunus.
Yunus balığı değil mi?
Evet, balina.
Evet, kaya balığı değil mi o da?
Bu da balina.
Beyaz balina onun adı.
Evet. Bu da kırmızı köpek.
Evet, kırmızı bir tane köpek.
<laughs> Bu da
Dinozor.
evet, yeşil dinozor.
Evet, yeşil dinozor. Kamyonu ben alayım da götüreyim şuraya. Araba yolumuz nasıl çıkacak bakalım. Ne yapıyorsun sen öyle?
Dinozor gibi davranıyor.
Dinozor. Aa, dün atom karıncaydın Emir Buğra, bugün dinozor mu oldun?
Ben Asıl.
<laughs> O neydi ya, öyle göremedim. Dur bakayım ne koymuş buraya. Muz. Muz koymuşsun. <laughs> Hadi getir. İtfaiye arabasını getir. Sesini aç Emir Buğra. Çala çala gelsin. Koy bakalım oraya. Hadi kapat bakalım, kapat. Tamam. Şimdi sırada neler var? Aa, onlar çok güzel.
Onları kavuşturuyorum.
Kavuşturuyorsun. Onlar kardeşler mi?
Evet.
Tamam, iki tane polis arabası kardeşmiş.
<laughs>
Tamam, onları da bıraktık. Bak orada dinozor arabası var. Bir tane sarı şimşek McQueen tırı mı var orada? Ne var ya, bilemedim. Evet, bunu da koyalım.
Dinozor yaşlanmış.
Bir tane polis arabası. Aa, burada bir yol varmış. Ben bu yoldan hop onu götüreyim.
Baksana. Baksana itfaiye.
Kamyonun içine bırakayım. Bakayım. Wow, nasıl bir itfaiye arabası. Farları, ışıkları yanıyor. Sesi de yanıyor. Sesi çalışıyor. Sesi yanar mı değil mi Emir Buğra? <laughs> Hadi şaşırdım ya ben.
<laughs>
Koy bakalım. Tamam. Burada iki tane yarış arabası mı? Bu taksi.
Hayır, o taksi. Bu da
O yarış arabası.
evet o.
Audi. Koy bakalım onu.
Evet o diye.
Bir tane polis arabası buldum. Şuradaki yoldan götüreceğim onu.
Evet.
Hop. Onu da kamyonun içine bıraktım. Şimdi ne yapıyorsun? Bakalım temizlendi mi? Bayağı temizlenmiş. Aa, Emir Buğra, burada ne gördüm baksana. Yazık, itfaiye arabamız sıkışmış. Oo, nasıl kaldıracağız biz bunu? Bakalım. Dur dur, ben şu araba yolunu kaldırdım.
Üzülme itfaiye arabası. Seni buraya koyalım.
Hadi koy bakalım itfaiye arabamızı.
Düşürme, tamam mı?
Şuraya bak Emir Buğra, bir sürü arabamız varmış bizim ya. Aa, bakalım bu evin içine neler koymuş Emir Buğra böyle. Kocaman bir civciv mi?
<laughs> Evet öyle.
<laughs> Sen çok seviyorsun bunu. Neredeyse senin boyunda Emir Buğra, görüyor musun bak. <laughs> Polis arabasını mı götürüyorsun? Kaldır bakalım civcivi de kocaman. Aa, civciv düştü.
Civcivi buraya bırakayım ben. Bakayım Emir Buğra buraya neler saklamış. Aa, tamir setlerini koymuş. Bakayım burada bir çanta. Burada bir tane mavi araba varmış.
İki.
Neler var? Bir sürü top var. Aa, hayvanlarımızı poşete mi koydun?
Evet.
Tamam bakalım.
Şimdi şu arabaları toplayalım.
Ambulansı buraya koymuşsun. Ha, onu da götür anneciğim, oraya koy.
Evet. İnşallah.
Evet, bak bakalım şimdi araba yolumuzun etrafı açıldı değil mi anneciğim?
Açıldı.
Tamam, artık bunu sürükleye sürükleye odaya götürebiliriz.
Tamam.
Sürükleyelim sürükleyelim götürelim. Bakalım taşıyabileceğiz mi Emir Buğra bunu?
Evet.
Şimdi bakalım. Çek çek. Oo, çok ağır. Ben de buradan yardım ediyorum sana ya. Nasıl gelecek bu? Evet, çek, sürükle sürükle. Böyle götüreceğiz artık değil mi?
Evet.
Dur ben sana iteleyeyim bunu böyle. Oo, geliyor Emir Buğra.
Evet.
Çek bakalım tatlım. Oo, ne kadar ağır bir yol ya. Emir Buğra'yla sürükleye sürükleye götürüyoruz odaya. Götür anneciğim. Dur şuradan da ben tutayım anneciğim. Tut, evet işte böyle koyacağız.
Evet.
Tamam.
Şimdi arabaları getirelim anne.
Şimdi arabalarımızı getirelim. Hadi anneciğim koş. Anneciğim koş koş koş. Evet, odamıza geldik. Bakalım hangi arabaları götüreceğiz şimdi?
Bir sürü araba götüreceğim.
Bir sürü araba götürmemiz gerekiyor. Hadi anneciğim taşı bakalım bunları sen içeriye. Bunları da ben alayım.
Benim ağacı büyük arabalar değil mi?
Emir Buğra, arabalardan bence tren yapalım.
Evet.
Önce kamyonu koydum.
Ben de arabası.
Sonra da çöp kamyonunu. Hadi dizelim sırayla. Koy polis arabasını da arkasına koy.
Tamam.
En öne polis arabasını mı koyacaksın?
Evet.
Tamam.
Böyle daha
Sonra da itfaiye arabasını koyalım. Polis vinç de Emir Buğra'ya doğru yola çıkıyor. Araba trenimizi oluşturmaya başlıyoruz. Upuzun bir araba treni yapıyoruz. Ne yapıyorsun sen orada?
Ben evini kuruluyorum.
Dur dur düşersin, dikkat et. Hadi anneciğim kay bakalım. Hop.
Ben evini kuruluyorum.
Kocaman da.
Ben evimi kurarım.
Öyle misin? Tamam. Şimdi araba trenimize başka arabalar ekleyelim. Hangi arabalarımız var? Hadi gel bakalım.
Bak itfaiye arabası.
İtfaiye arabası. Hadi bakalım. Araba trenimizin arkasına ama en önüne kocaman itfaiye arabasını koyduk. Şimdilik bu kadar yeter bence. Hadi arka taraftan itekle.
Tamam.
Nasıl gidecek bakalım bizim araba trenimiz? Wow, çok güzel oldu Emir Buğra. Bir kaza mı oldu yoksa?
Evet.
Dur dur ben kurtarayım hemen. Arabamızı düzeltelim. İtfaiye arabamızı da düzelttik. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Hadi anneciğim sür bakalım araba trenimiz. Kocaman yolumuza doğru ilerlesin. Bakalım nasıl bir şey olacak. Anneciğim içeriye.
Emir Buğra itfaiye arabasını büyük yolumuza doğru götürsün. Ben de diğer arabaları getireyim. Hadi anneciğim gel. Sen onu bırak, hemen gel. Ben bunları sürüyorum sana doğru. Bakalım. Ben bunların hepsini tek başıma getirebilecek miyim bakalım Emir Buğra? Vallahi geliyor baksana. Görüyor musun? Şimdi aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun tatlım? Ben buraya bir tane polis jip arabası koymuştum. Bunları artık sen araba trenine ekle. Gönderiyorum. Bir tane jip gönderiyorum sana. Hadi yakala bakalım. Sonra da bir tane traktör mü? Şuradan gönderiyorum Emir Buğra. Yakala. Oo, araba trenimiz hala duruyor burada. Onları da götür içeriye. Hadi anneciğim. Sen gene mi zıplıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun? Arabaları mı getirdin?
Evet, arabaları getirdi.
Hadi bakalım oyunumuz başlasın.
Başlasın.
Araba yolumuzdan itfaiye geliyor. Şimdi hangisi?
Polis arabası.
Bakalım polis arabamız nasıl gelecek? Aa, ne oldu ya? Kaza mı yaptı polis arabamız? Ben dur onu kurtarayım buradan. Bakalım şimdi.
Jeep.
Jip mi? Wow, nasıl hızlı geldi.
Traktör.
Traktör mü? Gelsin gelsin gelsin.
Şimdi dikiyordu.
Evet, nasıl gitti öyle?
İtfaiye arabası.
Çalışıyor mu? Çalışıyormuş.
Yangını söndürür.
Yangınları söndürmeye gitti. Şimdi hangi arabayı gönderecekmiş Emir Buğra?
Polis jipi.
Öyle mi? Polis jip geliyor. Araba yolumuzdan bakalım.
Kamyon.
Çok korktum ya. İçinde bir şeyler görüyorum. Bir sürü arabada koymuş içine. Hii, nasıl tutacağım ben onu?
Bir de hayvan.
Öyle mi? Aa, geldi. Şuna bak. Ya Emir Buğra nasıl tuttum ben bunu? Bir sürü araba. Bakayım bu neymiş? Audi. Polis arabası, itfaiye arabası. Aa, burada hayvanlar da varmış. Bakalım. Aa, ambulans mı? Nasıl gelecek bu araba yolundan? Çok hızlı gitti Emir Buğra. Aa, ne yapıyorsun öyle sen?
<laughs>
Hadi anneciğim yarıştıralım onları. Bakalım hangisi? İkisi aynı anda geldi Emir Buğra. Şimdi de kafes arabası vinç geliyor.
Kafes arabası geliyor. Geliyor.
Taksi mi? Bakalım nasıl geliyormuş taksi. Çok hızlı geldi Emir Buğra.
Şimdi polis arabası.
Polis arabası. Wow, nasıl geliyor ya öyle? Gelsin bakalım.
Kocaman bir beton birisini geliyor.
Beton mikseri mi? Wow, kocaman. Nasıl geldi Emir Buğra? Ne yaptın öyle ya sen? Şimdi sırada bir jip mi?
Hop, o da gitti. Bakalım şimdi bir kamyon, damperli bir kamyonumuz geliyor. Gelsin anneciğim. Bırak bakalım. Çarpıştılar mı? İnanmıyorum. Vav, o ne ya öyle? Kepçe mi? Araba yolumuzdan kepçe sürecekmişiz şimdi de. Gelsin bakalım. Çok korktum Emir Buğra. Her yere çarptı gitti ya. Bu ne? Bakayım, göremedim. Vinç, polis vinç geliyor. Turuncu bir vinç. Sen gene zıplıyorsun.
Traktör geliyor.
Traktör mü? Kırmızı bir traktör. Nasıl gelecekmiş? Çok hızlı.
Şöyle dikti, şöyle dikti.
Çok hızlı gitti Emir Buğra. Çok korktum. Bir ses duyuyorum. İnanmıyorum. Nasıl tutacağım ben bunu? Çöp kamyonu mu? Bu da kocaman bir kamyonmuş.
Hoşçakalın arkadaşlar.